Sağlık Bakanlığı'nın 2024 bütçe teklifinde sağlık emekçileri ve halk yok. Bütçeden payımızı istiyoruz. Bilindiği gibi Haziran 2018 genel seçimleri sonrasında uygulamaya giren Partili Cumhurbaşkanlığı hükümeti sistemiyle birlikte bütçeyi Cumhurbaşkanlığı hazırlıyor ve Cumhurbaşkanı tarafından bir yasa teklifi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na iletiliyor. 2024 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifi de 17 Ekim 2023 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunuldu. Plan ve Bütçe Komisyonu'nda maalesef basına, halka kapalı olarak görüşmeler başlandı. Bu haliyle emekçilerin, halkın taraf olmadığı bütçenin genel durumuna baktığımızda enflasyonist ve seçim yatırımı olan bir bütçe, kaynakların daha fazla sermaye aktarıldığı bir bütçe olarak görüyoruz. Vergiler yoluyla yükün halkın omuzuna bindirildiği bir bütçe, yine kamusal hizmetlerde kesintiye uğrayan bir bütçe, aynı zamanda faiz bütçesi ve otoriterleştirmeyi derinleştiren bir savaş bütçesi olarak değerlendirebiliriz. Bütçe, siyasal iktidarların rejimin demokratik, sosyal hak ve özgürlükler konusundaki duruşunun en önemli göstergesidir. Üretenlerin, değeri yaratanların yani işçilerin, emekçilerin, halkın, vergi mükelleflerinin bu ülkede yaşayan herkesin doğrudan ya da dolaylı mekanizmalar aracılığıyla ödedikleri vergilerin nerelere harcandığını ya da harcanmadığını bilmeleri ve bunu denetleyebilmesi gerekir. Bu denetim bütçenin hazırlanması, uygulanması ve sonuçlandırılması sırasında yapılabilmektedir. Hükümetin yanlış ekonomi politikaları mevcut ekonomik krizi derinleştirmekte, çalışmaya uygun nüfusun üçte birinden fazlası işsizken ve yakın gelecekte iş bulma umudunu kaybetmiş durumdayken milyonlarca emekçi ailesi kışa hiçbir gelire sahip olmadığı şartlarda girmektedir. Asgari ücret ya da düşük ücretlerle çalışanların eline geçen para temel ihtiyaç maddelerine bile yetmemektedir. Çünkü temel ihtiyaç maddelerindeki enflasyon oranı TÜİK verilerinin çok çok üzerindedir. Bütçe değerlendirmeleri bu dönemin belirleyici özellikleri göz önüne alınarak yapılmalı, bütçenin sadece teknik açıdan değerlendirilmesiyle ya da siyasal iktidardan istenecek ekonomik taleplerle sınırlandırılmamalıdır. Bütçe hakkı temel bir hak olarak değerlendirilerek toplumun siyasi partiler aracılığıyla emekçilerin, işçilerin, üretenlerin, özcesi bütçeyi oluşturan vergi mükelleflerinin örgütlü yapıları aracılığıyla bütçenin hazırlanmasında, dağıtılmasında ve denetlenmesinde söz ve karar sahibi olacağı mekanizmaları geliştirmesi için mücadele yürütülmelidir. Mevcut tek adamın elinden çıkan bütçenin her yıl meclise sunulan hedeflerini tutturamadığını rahatlıkla ifade edebiliriz. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay %5'lik ekonomik büyüme ve sadece %3,5'luk bütçe açığı hedefiyle ülkenin 2023 yılı bütçesine 4 trilyon 470 milyar lira olarak açıklamıştır.
Oysa 2019 yılından bu yana baktığımızda bütçenin açık vermediği dönem yok. Son yıllarda yılın ortasında hep ek bütçe yapılıyor. Bazen küresel kriz, bazen pandemi, bazen deprem bahane ediliyor. 2023 Ocak-Eylül aylarına baktığımızda geçen yılın aynı dönemine göre bu bütçe açığı artışı %1027 oldu. Bu da 10 kattan fazla artış demektir. Genel bütçeye ilişkin ayrıntılı değerlendirmeler Konfederasyonumuz KESK başta olmak üzere ilgili kesimler ve alanda çalışma yapan akademisyenler tarafından yapılmaktadır. Bu nedenle biz genel bütçeye ilişkin değerlendirmeyi bu giriş yazısıyla sınırlı tutup Sağlık Bakanlığı bütçesine ağırlık vermek istiyoruz. Türkiye'de 2024 için de toplam harcamaları %56'lık artışla 931 milyar olarak hesaplanmıştır. TÜİK'e göre ise 2023 Ekim ayı itibarıyla yıllık enflasyon 61.36, ENAG'a göre ise %26.18'dir. Yine TÜİK'e göre sağlık alanında gerçekleşen enflasyon ise %81.30'dur. Sağlık bütçesindeki %56'lık artış, TÜİK'in belirlemiş olduğu tüm ürünlerde gerçekleşen enflasyonun 16 puan, sağlık enflasyonunun ise 26 puan gerisindedir. Resmi enflasyonun dahi altındaki artış hem reel hem de resmi enflasyona göre sağlık bütçesinin artmadığını, azaldığını görmekteyiz. Dolar kuruna göre toplam sağlık harcaması 24.6 milyar dolarken 23,5.3 milyar dolara çıkmıştır. Bu artış nüfus artışı düşünüldüğünde harcama düzeyinin aynı seviyede kaldığını göstermektedir. Kişi başına günlük sağlık harcaması 18.7 TL'den 29.3 TL'ye arttığı gözükse de harcamalar dolar kuruna göre salgın öncesi dönemin gerisinde kalmıştır. Bu verilere bile baktığımızda toplam genel bütçenin büyümesi oranına göre Sağlık Bakanlığı bütçesinde de büyüme gözükse de sağlık harcamaları açısından enflasyon, dolar kuru artışları ve benzeri değerlendirildiğinde aslında toplam bütçe içinde sağlık bütçesi payının artmadığını rahatlıkla görebilmekteyiz. Sağlık Bakanlığı'nın 2004 yılı bütçe teklifine baktığımızda ise şunları görmekteyiz. Metalaşmış, ticaretleşmiş tedavi edici hizmetler en büyük paya sahiptir. Ödeneklerin ne kadarının tedavi edici hizmetlere, ne kadarının koruyucu hizmetlere ayrıldığı önemlidir. Bu gösterge bile tek başına sağlık politikalarının ne olduğunu görmemizi sağlamaktadır. Sağlık Bakanlığı'nın genel bütçe içerisindeki payı 2022 yılında 6.63 iken 2023 yılında 6.56 olarak belirlenmiştir. 2024'te ise 6.6 olarak belirlenmiştir.
Yıllardır sağlık bütçesinin genel bütçe içerisindeki payının %10'un üzerine çıkarılmasını talep etmemize rağmen pay düşmüştür. Bu da yetmezmiş gibi koruyucu sağlık hizmetlerine ayrılan oran %28.6'dan %27.6'ya düşmüştür. Tedavi edici hizmetlere ayrılan oran ise 69.5'ten %70.8'e çıkmıştır. Şehir hastaneleri bazında değerlendirdiğimizde ise 80'li yıllarla birlikte neoliberal ekonomik ve sosyal politikalar kapsamında hiçbir bilimsel bilgiye dayanmamasına karşın kamu verimsizdir, devletin üretimindeki payı küçültülmelidir saptamalarına dayanan kamuya ait işletmelerin özel sektöre satılması ve kamu hizmetlerinin piyasaya açılması ile uygulanan özelleştirmeler 2000 yılları ile birlikte hedefi doğrultusunda geliştirilip yeni yeni formlarda uygulamaya başlanmıştır. Bunlardan en önde gelenin kamu özel ortaklığı uygulamaları oluşturuluyor. Günümüzde bütün yönleri kanıtlandığı gibi bu uygulamaların ana hedefi ülkelerin kamusal kaynaklarının döviz bazında ulus ötesi sermaye sahipleriyle bunların taşeronları olarak çalışan yerli sermaye gruplarına aktarılmasıdır. Söz konusu sözleşmeler kamuya ait arsaların tahsisinden inşaat için kredi verilmesine, gelmeyen hasta ve yolcu için ya da geçmeyen araç için şirketlere karşı döviz bazında borçlu olmayı kabul etmeye kadar bütünüyle toplumsal yarar karşıtı olan birçok uygulamayı içinde barındırmaktadır. AKP hükümetiyle birlikte benzer ekonomik kategorideki ülkelerde olduğu gibi Türkiye'nin de emekçi sınıfları, işçiler, köylüler, kendi hesabına çalışanlar ve benzeri için kara deliklerinden önemli birisi de kamu özel ortaklığı kapsamında yürütülen hizmet sunumu, yatırım, bakım ve onarım faaliyetleri için şirketlerle yapılan sözleşmeler oluşturmaktadır. Bilindiği gibi ister şehir hastaneleri, ister köprü, ister havaalanı, isterse otoyol ve benzeri için kamu özel ortaklığı kapsamında yapılan sözleşmelerin özü değişmemektedir. Bu nedenle şehir hastaneleri kamu sağlık harcamaları içerisinde tam bir kara delik görevi görmektedir. Şehir hastaneleri bütçesinin karşılığı 17 şehir hastanesinin sadece bir yıllık bedeli 35 tane 600 yataklı hastane yapmak mümkün. Yine 17 hastanenin 25 yıllık bedeliyle Sağlık Bakanlığı'nın elinde bulunan 915'e yakın hastane yenilemek mümkündür. Deprem bölgesinde Sağlık Bakanlığı'na ait 27, üniversitelere ait 6 ve özel sektöre ait 9 olmak üzere bölgedeki toplam 42 tane hastane binası ağır ve orta hasarlı durumdadır. Az hasarlı hastane binalarının sayısı Sağlık Bakanlığı'nda 75, üniversitelerde 12 ve özel sektörde 7 olmak üzere toplam 94'tür.
Bölgede zarar gören ikinci ve üçüncü basamak Sağlık Bakanlığı hastanelerinin onarım ile onarım yapılamayacak durumdaki binaların yeniden yapımı kapsamında 45,3 milyar TL, cihaz ve tefriş ihtiyacı içinde 13 milyar TL olmak üzere yaklaşık 58,3 milyar TL maliyet oluşmuştur. Hasar tespit çalışmaları devam eden birinci basamak sağlık tesislerindeki hasar tutarının 14 milyar olduğu tahmin edilmektedir. Yani bugün deprem bölgesi için yurttaşa ek vergiler getiren hükümet, şehir hastanelerinin bir yıllık bedelinin yarısı ile deprem bölgesinin sağlık altyapısını yeniden inşa edebilir. Sağlık Bakanlığı bünyesinde görev yapan işçisinden hekimine 772 bin çalışanın gelirinde her ay 9023 TL'lik iyileştirme yapabilir. Sağlık Bakanlığı şehir hastaneleri özelleştirme. 2004 yılı itibariyle tedavi edici sağlık programı kapsamında kira bedeli olarak 57,5 milyar TL, hizmet alımı için ise 26,1 milyar TL olmak üzere toplam 83,7 milyar TL ödemesinin planlandığını görmekteyiz. Böyle bir tercihi kabul etmiyoruz. Halkın sağlık hizmetleri için ayrılan parası bir avuç şirkete aktarılmamalıdır. Şehir hastaneleri için yapılmış olan sözleşmeler herhangi bir tazminat ödenmeden feshedilmeli, planlanan ödemeler durdurulmalı ve şehir hastaneleri daha fazla zaman kaybetmeden devlet hastanelerine dönüştürülmelidir. Sağlık Bakanlığı bütçesinde iş kolu emekçilerine yeterli kaynak yok. Personel giderlerinin Sağlık Bakanlığı bütçe içerisindeki payı 2023 bütçesinde 46, 2024 ise %55 olarak görülmektedir. Sağlıkta dönüşüm programı öncesi 2003 yılında personel giderleri bütçenin %70'ini oluşturmaktaydı. Yoksullaşma, angarya çalışma koşulları, düşük ücretler ve şiddet başta olmak üzere çeşitli baskılarla karşılaşan sağlık emekçilerinin birçoğu yurt dışına gitmeye çalışmaktadır. Artık sağlık emekçilerinin birçoğu Almanca başta olmak üzere çeşitli yabancı dillerde eğitim almaya çalışmaktadır. Türk Tabipleri Birliği verilerine göre son 10 yılda yurt dışına göç eden hekim sayısı yaklaşık 30 kat artmış durumdadır. Bunların yanı sıra bilindiği gibi Türkiye'de emek gücünü satarak yaşamak zorunda olanların tümü gibi sağlık emekçileri de AKP hükümeti döneminde daha da yoksullaşmış ve geçinemez hale gelmiştir. Sağlık emekçilerinin temel ücretlerinde emekliliğe yansıyan düzenleme yerine önceki yıllarda performans, yeni adıyla teşvik ve ek ödemelerin taban ek ödeme ve benzeri çeşitli isimler adı altında ödeme yöntemleri hiçbir sağlık emekçisinin aylık gelirinde performans ücretinin payı %10'u 15'i geçmemeli. Gelirlerinin hemen tümünün emekliliğe de yansıtıldığı düzenlemeler hayata geçirilmelidir.
Sağlık Bakanlığı 2024 yılı bütçe teklifinde yer alan hedeflerin neredeyse hiçbiri kabul edilemez. Sağlık Bakanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda yapacağı Sağlık Bakanlığı 2024 yılı bütçe teklifi konuşmasından önce gerekli düzenlemeleri yapmalıdır. Bakanlığın bütçesinde yapılacak düzenlemeler, halkın sağlığının korunması ve geliştirilmesi önceliğiyle toplumun sağlık sorunlarının en kısa sürede ve kamusal olarak çözülmesi, sağlık emekçilerinin çalışma koşullarının ve özlük haklarının insanca yaşamına yakışır, günümüzün koşullarına uygun hale getirilmesi ve şiddetin önlenmesi öncelikli hedefleriyle gerçekleştirilmelidir. Sonuç ve önerilerimiz. Genel olarak 2024 bütçesini ve Sağlık Bakanlığı bütçesini incelediğimizde ana gelir kaynağı yine yaşamak için çalışmak zorunda olanlardan alınması hedeflenen doğrudan ve dolaylı vergiler olarak öne çıkmaktadır. Bununla birlikte yaşamak için çalışmak zorunda olanların bu durumu değerlendirebilmeleri için geliştirme çabası içinde oldukları eylem birlikteliklerinin, emekçilerin ve ezilenlerin örgütsel ve stratejik ortaklığını sağlayan iktidar mücadelesini de hedefleyebilmesi gerektiği bütün açıklığıyla önümüzde durmaktadır. Gelecek yıllarda hazırlanacak bütçelerin hedefinin yaşamak için çalışmak zorunda olanların refahını ve mutluluğunu sağlamak olabilmesinin başlıca yolu bu hedeflerden geçmektedir. Bu amaç için yakın ve orta vadede bütçeye ve sağlık hizmetlerinin finansmanına ilişkin ortaya konulması ve kitleselleştirilmesi gerektiği düşünülen önerileri şöyle sıralamak mümkündür. Genel bütçe gelirleri içinde gelir vergisi payı arttırılmalıdır. Bu artış gelir vergisi içinde kurumlar vergisi payı arttırarak sağlanmalıdır. Yoksullardan, emekçilerden, ücretlerden alınan direkt ve dolaylı vergi payları azaltılmalı, sermaye sahiplerinin vergi sorumluluğu arttırılmalıdır. Sağlık hizmetleri harcamalarında merkezi bütçenin payı arttırılmalıdır. Sağlık Bakanlığı bütçesinin genel bütçe içindeki payı %10'un üzerine çıkarılmalıdır. SGK primleri içinde çalışanların ve kendi hesabına çalışanların payı azaltılmalı, patronların payı arttırılmalıdır. SGK'ya genel bütçeden aktarılan pay arttırılmalıdır. Sağlık hizmetleri harcamalarından merkezi devlet harcamalarının payı arttırılmalı, SGK ve hane halkları harcamaların payı azaltılmalıdır. Katkı, katılım, ilave ücret gibi hiçbir ad altında halktan sağlık hizmetleri için ücret alınmamalıdır. SGK'nın özel hastanelerden hizmet satın alması hizmet başına ve vaka başına ödeme ile değil toplam bütçeleme ile olmalıdır. Sağlık emekçileri sayısı OECD ortalamasına güvenceli ve kadrolu istihdamla çıkarılmalıdır. 4D, 4B, 4C, 49-24 ve benzeri tüm istihdam tipleriyle çalışanların istihdam modeli 4A statüsüne alınmalıdır. İstihdam rejimindeki karmaşa ve adaletsizlik giderilmelidir.
Sağlık emekçilerin ek ödeme, teşvik ve benzeri adlarla yapılan ekip anlayışını bozan, rekabet oluşturan ve çalışma barışını bozan ödeme yöntemi yerine yoksulluk sınırının üzerinde tek kalemde tamamı emekliye yansıyacak şekilde temel ücret ödenmesine başlanmalıdır. Temel ücret üzerine yapılan işin niteliği ve riski, eğitim durumu, kıdem yılı gibi kriterler ile giydirilmiş ücret belirlenmelidir. Hiçbir şekilde ek ödeme oranları temel ücretin %10'unu geçmemelidir. Sağlık emekçileri uygulanan döner sermaye uygulamaları nedeniyle kamuda çalışan emsallerine göre daha erken vergi dilimine girmektedir. Yoksulluk sınırı üzerinde emekliye yansıyan temel ücret rejimine gidilinceye kadar emekliliğe yansımayan döner sermaye, teşvik ve benzeri isimler adı altında ödenen tüm ücretler vergi dilimi dışında bırakılmalıdır. Sağlık hizmetleri sunumu kamunun sorumluluğundadır. Tümüyle kamusal olarak verilmelidir. Özel sağlık kurumlarına aktarılan her türlü pay kaldırılmalıdır. Kamu sağlık kurumları ve sağlık eğitimleri için bütçeden ayrılan pay yükseltilmelidir. Covid-19 pandemisinde ve en son 6 Şubat Maraş merkezli depremlerde gördüğümüz gibi sağlık sistemleri çökme aşamasına gelmiştir. Mevcut kapitalist sistemin doğaya olan tahakkümü nedeniyle yeni pandemilerin olacağı da öngörülmektedir. Kent rantı nedeniyle sağlıksız kentleşme doğal bir olay olan depremlerin felakete dönüşmesine yol açmaktadır. Bu nedenle toplum sağlığı için Sağlık Bakanlığı'nın kentleşmeden tarım politikalarına, çevre politikalarına ve üretim ilişkilerine kadar müdahil olacak bir yapıya büründürülmesi gerekmektedir. Ayrıca yaşanması muhtemelen yeni salgınlara ve İstanbul başta olmak üzere beklenen depremlere karşı da bütçe kalemi oluşturulmalıdır. Sağlıklı bir toplum için tedavi edici hizmetler yeterli değildir. Koruyucu sağlık hizmetlerinin yeniden ele alınması ve güçlendirilmesi gerekmektedir. Savaş toplum sağlığına zararlıdır. Ülke içinde ve dışında savaşa karşı barış politikalarının geliştirilmesi gibi konularda da sağlık alanının söz sahibi olması gerekmektedir. Sağlık hizmetlerinin üretilmesi, planlanması ve sunulmasının tüm aşamalarında sağlık emekçileri, sağlık emekçilerinin örgütleri ve halkı karar alma süreçlerine dahil edecek mekanizmalar oluşturulmalıdır. Hukuksuz bir şekilde ihraç edilen ve hakkında kesinleşmiş yargı kararı bulunmayan sağlık emekçileri derhal görevine iade edilmelidir. Basın açıklamamız burada bitti arkadaşlar.